Geldi gönderdiğin şiirden mektup. Arada bir böyle yaz Balaban'ım. Zaman sicimin ucundan tutup bazen bağla, bazen çöz Balaban'ım. Fikir gölü derinleşir girdikçe, dostluk gülü gümrah açar derdikçe, sıhhat, zaman, mekan, imkan verdikçe, cevapsız bırakmam, söz Balaban'ım. Ahvali alemi kafayı takma. Allah kerim, sabrı elden bırakma. İlmi düstur eyle, imanı sakla. Gayrisi savrulan toz Balaban'ım. Huzur içte gerek, kabukta değil. Vuslat acelede, çabukta değil. Akıl da baştadır, topukta değil. Çile yemekteki tuz Balaban'ım. Ahlakı töreyi kenara atan, dine Afyon diyen, vatanı satan, Müslüman olamaz, Türk değil zaten. Dayanmaz görmeye göz Balaban'ım. Demişler ya kuvvet birlikten doğar. Kar, yağmur zamanı gelince yağar. Nasihatim o ki dinlersen eğer, işaret ben değil biz Balaban'ım. Çevremizi saran türlü ihanet, gün geçtikçe görünüyor daha net. Başlangıçta bilmek değil kehanet, bağrımıza girmiş köz Balaban'ım. Zaman geldi esir olduk maddeye, zaman geldi hasır olduk caddeye, zaman geldi küsür olduk şeddeye, daha bunlar bize az Balaban'ım. Dört yanımı gurbet yazmış kaderim, dosttan mektup gelir biter kederim. Gözlerinden öper selam ederim, aydınlık günlerde gez Balaban'ım.